MALZEMELER: Hamuru için 5 su bardağı tam buğday unu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu. İç harcı için 4 adet patlıcan, 1 soğan, 1 biber, yarım çay bardağı sıvı yağ, tuz, karabiber, üzeri için sıvı yağ. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir kaba 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu ve 2 su bardağı su ekleyin. İyice yoğurun. Üzeri kapalı olarak 20 dakika dinlendirin. 4 adet patlıcanı alacalı soyun ve küçük küçük doğrayın. Birer adet soğanı ve çarliston biberi de yemeklik doğrayın. Bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağı alın. Doğradığınız soğanı ve biberi biraz kavurun. Doğradığınız patlıcanları da yumuşayıp rengi değişene kadar kavurun. Bir tabağa alıp karabiber ve tuz ile karıştırın. Hamuru yapışmaması için unladığınız zeminin üzerinde rulo haline getirin. Hamurdan eşit parçalar keserek yuvarlayın. Yuvarladığınız hamurların yarısını daire şeklinde açın. Aralarını yağlayarak üst üste dizin. Fırın tepsisi boyutuna gelene kadar açın. Fırın tepsisini yağlayıp hamuru serin. Üzerine hazırladığınız patlıcanlı içi doldurun. Hamurların diğer yarısını da daire şeklinde açıp aralarını yağlayarak üst üste dizin. Fırın tepsisi boyutuna gelene kadar açın. Patlıcanlı içlerin üzerine serin ve kenarlarını kıvırın. Üzerini yağlayıp eşit parçalara bölün. Alt üst modunda ve 180 derecede üzeri kızarana kadar pişirin. Fırından aldıktan sonra su ile biraz ıslatın ve bir bez ile sarıp dinlendirin. Afiyet olsun.